iki bin yirmi dört Ocak ayına hoş geldiniz. Umarım bu ay bolluğuyla, bereketiyle, güzellikleriyle gelir hepimiz için ve diğer aylara da sirayet eder ve güzel bir yıl olur. Evet, iki Ocak'ta Merkür artık ileri hareketine geçiyor olacak. Artık aldığımız kararlar, e, yapacağımız işlerle ilgili daha hızlandığını görebiliriz sevgili balıklar. Özellikle yurt dışı ile ilgili, dış ticaretle ilgili, yurt dışı seyahatlerle ilgili beklentisi olan balıklarla ilgili haberlerin artık yavaş yavaş geldiğini görebilirsiniz. Ana konu başlıklarımız, evet, burada yapmış olduğumuz işler olsun, hayatımızda aldığımız kararlar olsun, hayat felsefelerimiz olsun, burada hızlanan görünümler ön plana çıkacak. Eğitim, akademi konuları, eğitimle ilgili e, konuları olan kişisel gelişimler alan balıklar için de çok çok güzel etkiler mevcut. Evet, olaylar ilerliyor olacak. Dava, mahkeme, hukuksal süreçleri olan balıklar, buradan kağıt, evrak, evrak gibi işler bekleyen balıklar için de yine iki Ocak'tan itibaren Merkür'ün ileri hareketiyle haberlerini alıyor olacaksınız sevgili balıklar. Evet, dört Ocak'a doğru Mars Oğlak Burcu'na geçiyor olacak ve Mars'ın Oğlak'taki hareketi özellikle sizin kariyer, iş, meslek, hedeflerinizle ilgili, hayatta yapmak istediğiniz konularla ilgili belirsiz olan konuları yavaş yavaş artık plan ve programlarını dahil ettiğinizi görüyoruz sevgili balıklar. Özellikle geçen yıldan itibaren oldukça yorucu, yoğun çalışmalar içine girmiştiniz Satürn balıkta ve bir buçuk yıl daha aslında Satürn balıkta hareketine devam ediyor olacak. Tabii ki kimi balıklar burada yoruldu, kendi kabuğuna çekilmek istedi, belki işlerinden vazgeçtiler. Kimi balıklar da yeni hedefler, yeni motivasyon kaynakları buldu ve devam etmeye çalışıyor. Burada oldukça güzel hareketler var. Üstleriniz varsa, hani iş yapıyorsanız, yöneticileriniz varsa, onlarla ilgili görüşmeler varsa lütfen dört, beş, altı Ocak'tan sonra değerlendirirseniz sizin için çok çok güzel olacaktır. Çünkü Mars Oğlak'ta ilerleyecek. Plan programlarınızı çok iyi yapıyor olacaksınız. Çok iyi bir şekilde işlerinizi değerlendiriyor olacaksınız sevgili balıklar. Zaten bu yıl itibariyle oldukça başarılı, hırslı ve motivasyonunuz yüksek olduğu bir e, burçsunuz sevgili balıklar. on bir Ocak'tan sonra Oğlak Burcu'nda yirmi derece yeni ay gerçekleşiyor. Burada yine sosyal çevreniz üzerinden, dahil olduğunuz arkadaş gruplarınız içerisinden, yine iş ortamlarınız olabilir, yeni bir işlere girmek olabilir. Burada Oğlak yeni ayının ışığını görüyoruz ve size fırsatlar, yeni umutlar, yeni durumlara söz konusu olacak, yeni şanslar getireceğini görüyorum sevgili balıklar. Her şeyin hayırlısı olsun. Evet, ilişkilerle ilgili de yine sosyal ortamlarda dahil olduğunuz gruplar içerisinden güzel ilişkilerle ilgili haberler de getirebilir. Yine işle ilgili parasal konular, parasal kaynaklarınız, edinimlerinizi geliştirmekle ilgili de içine alacak şekilde bu yeni ay size güzel etkiler taşıyor olacak. Uzun zamandır çalışmalar yapan balıklar, kazanç gelirlerini arttırmak isteyen balıklar, burada iş, terfi, Yine işle ilgili beklentisi olan balıklarla ilgili de fırsatlar geleceğini söyleyebilirim. Evet, bazı balıklar için ilişkilerle ilgili, hani geçmişte kötü bitmiş ilişkileriyle ilgili bu yeni ayda artık bu ilişkilerini net bir şekilde görecekler ve bunların yenisi için yer açılacak adeta ve yeni ilişkilere de başlayacak balıklar. Hayırlısı olsun her şeyin. Evet, on dört Ocak'a baktığımızda Merkür de Oğlak Burcu'na geçiyor olacak on dört Ocak'ta ve artık işlerinizin daha tıkır tıkır, daha planladığınız, programladığınız şekilde aldığınız kararların biraz daha mantıklı, net ve e, güzel bir şekilde ilerlediğini görüyor olacaksınız sevgili balıklar. Ve Merkür Oğlak'ta e, aslında siz de başarılı olma ihtiyacınızı, işte statünüzü yükseltmek, paranızı, kazançlarınızı yükseltmek, değer kazandırmak, bunları iyice perçinleyen bir görünüme doğru on dört Ocak'ta ilerliyor olacak. Burada konularınız ne olursa olsun, hani ticaret yapıyor olabilirsiniz, iş yapıyor olabilirsiniz. Yine ilişkilerle ilgili konularda da Merkür Oğlak'ın burada zihinsel olarak algılarınızın çok iyi bir şekilde tutarlı, mantıklı, yapmak istediğinizi çok net bir şekilde hedeflerinize yöneldiğinizi görebileceksiniz. on dört Ocak aslında kararlar almak için de güzel bir zaman diyebilirim. yirmi Ocak'a doğru ilerlediğimizde Güneş artık Kova burcuna geçiyor olacak ve yirmi bir Ocak'ta Plüton da Kova burcuna doğru ilerliyor olacak. Aslında hayatımıza pek çok değişim dönüşümleri de sevgili balıklar getiriyor olacaklar ve Venüs de Oğlak Burcu'na doğru ilerliyor olacak. Yani ayın sonlarına doğru sizin en çok sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, dahil olduğunuz gruplar üzerine burada güneşin ışığını yansıtıyor olacak. Burada dönüşümler, değişimler, bir takım belki krizler, dönüşümler getirecek ama yenisi için de yol açıyor olacak. Çevrenizde büyük bir değişim yaşayacaksınız. Hayallerinizde, işlerinizle ilgili almak istediğiniz konularda yine beş on bir aksı çalışacağı için buradaki durumlar tamamen farklı bir şekilde gelişmeye başlayacak, dönüşümlerini almaya başlayacaksınız. İşle ilgili erkek figürler, erkek figürlerden destekler almanız çok olasıdır. Dahil olduğunuz gruplar, yeni gruplara dahil olmaya başlıyorsunuz ve burada liderlik, güçlü vasıflarınızı göstermeye başlayacaksınız sevgili balıklar. Neyi hedefliyorsanız hayatınızda bu yirmi Ocak'tan itibaren bunların plan programlarını yaptığınızı ve ilerlediğinizi söyleyebilirim. Evet, hedefleriniz daha gerçekçi olmaya başlıyor sevgili balıklar. Kimi balıklar evet hayal kuruyor. Evet, balıklar hayal kurarlar ama bu ay ortasından itibaren kararlarında daha gerçekçi, daha mantıkçı tarafta durmak istediğinizi görüyoruz sevgili balıklar. yirmi beş Ocak'a baktığımızda Aslan beş derecede dolunay gerçekleştiriyor olacak Aslan Burcu'nda ve bu akşam saatlerine doğru gerçekleşen dolunay sizin için sosyal çevrenize yine ışık tutuyor olacak. Kim gerekli, kim gerekli değil. Açıkçası bir noktada ayın sonuna doğru bu insanları eliyor gibisiniz de sevgili balıklar. Sizin için faydası olan insanlar, size değer veren insanları net bir şekilde görmek istediğiniz, belki de o olayların artık yeni aydan itibaren e, dolunayda da ayın sonunda da e, önünüze çıkartan olaylarını yaşayabilirsiniz. Hayatta esas olarak sevdiğiniz konulara yönelmek, onlara hedef almak, gerek iş olsun, hobileriniz olsun, sevdiğiniz işlerden e, bir takım kazançlar edinmek. Sizin için bu dolunayda iyice görünür hale gelecek. Yine beş on bir olduğu için hayattaki ümitleriniz, beklentileriniz, bunlar üzerinden Aslan'daki dolunay oldukça güçlü bir şekilde çalışıyor olacak. Ve yaptığınız işler varsa bunların başarılarını da artık sizlere getirdiğini görüyoruz sevgili balıklar. Ee, sizin için gerçekten güzel. Sahnede olmak, sanat, tasarım, yaratıcılık, hobiler, aktiviteler, belki bir aktivite yapacaksınız fakat ondan para kazanma ve e, sosyal gruplara dahil olarak içinde yeni mesleki konuları da içine alacak şekilde geliştirmenizi sağlayacak da bir dolunay olduğunu düşünüyorum. Yine bekar olan balıklarla ilgili ayın sonuna doğru, ayın başında evet hareketlenmeler vardı ilişkilerle ilgili ama ayın sonunda artık iyice netleşiyor olacaksınız, karar veriyor olacaksınız ve E, hayırlısı olsun sevgili balıklar. E, ilişkilerde yeni ilişkilere başlayan balıkları e, olduğunu söyleyebilirim. Flört ve aşk konularında çok çok güzel gelişmeler getiriyor olacak. Bu Aslan Dolunay'ı aktif bir şekilde çalışıyor. Burada önemli olan nokta ise, hani kaçınmamız gereken nokta nedir derseniz, burada balık çift etkili olduğu için tabii ki biraz hayal kurma, belki hani böyle idealize etme gibi konularda baskın, kontrolcü ve biraz aslında hayallerin büyüsüne kapılma gibi bir durumda söz konusu olabilir. Burada ama balıklar tabii ki gerçekleri görecekler. Çünkü yeni aydan itibaren kararlar aldılar, programlar yaptılar ve dolunayla beraber de çok güzel bir şekilde ilerleyeceğinizi düşünüyorum sevgili balıklar. Umarım her şeyin hayırlısı olur. Zaten yirmi yedi Ocağa doğru ilerlediğimizde de Uranüs Boğa'ya geçiyor, ileri hareketine geçiyor. Zaten Uranüs Boğa'daydı. İleri hareketiyle beraber kazançlarınız, paranız, pulunuz, bunlarla ilgili yaptığınız programlarda da yine ilerleme kaydettiğinizi ayın sonunda görüyor olacaksınız. Güzel kazançlar, bereketli kazançlar getirir umarım. Evet, iki bin yirmi dörtte şöyle bir genel yorum yapacak olursak balıklarla ilgili gerçekten Zodyak'ın en şanslı burçlarından bir tanesi iki bin yirmi dörtte sizin için sevgili balıklar çok güzel yansıyor. Şanslı burçlardansınız. Yoğun çalışmalar, başarılar, kariyerde güçlü hareketler görüyoruz. Kariyerinizde gerçekten hırslı atılımlar yaptığınızı görüyoruz ilk yarısında. İkinci yarısında da ilişkiler, kişisel alanda büyük değişim ve gelişmeler görüyoruz. Hani ilişkileriniz ve e, büyük değişim ve gelişmeler sağlayacak. Umarım hep hayırlısı olur ve güzeli olur. Hedeflerinize odaklı olacaksınız ve iki bin yirmi dört sanki hedeflediğiniz her şeyi size getirmek için hazırlıyor olacak.
Bir de şöyle bir iki bin on iki ve iki bin on üçü hatırlayın. Mayıs'ta Jüpiter ikizlere geçiyor olacak. iki bin on iki iki bin on üç yıllarında ne yapıyordunuz? Hatırlıyor musunuz sevgili balıklar? Bu iki bin yirmi dörtte de benzer etkiler hayatınıza taşıyacak. Umarım çok çok güzel bir ay, çok çok güzel bir yıl olur. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Sevgi ve selamlarımla.